Otur Kemal. Otur oğlum. Lafı fazla dolandırmayacağım.
İyi olur.
Umarım heyecanlı bir hikayedir de bunca zamandır beklediğimize değer.
Gitmek zorundaydım. Canım kadar sevdiğim oğluma, doğduğunda 7 kurban kestiğim oğluma, bilmeden karımın eski aşığının adıyla seslenmek zorunda kalmışım. İşte anneniz böyle bir cendereye soktu beni. Düşünsenize. Semtte, sokakta, eş dost. Annenizin eski ilişkisini bilenler. O zamanlar böyle sosyal medya falan da yok. Akıllı telefonlar yok. Milletin tek eğlencesi dedikodu. Tamam, tamam mı? Ben de sütten çıkma ak kaşığım demiyorum. Benim de var karanlık taraflarım. Hele bu köşkten cehennem olup gittikten sonra... Siz de erkeksiniz çocuklar, anlarsınız. İçkiyi de, kumarı da, zamparalığı da... Hepsini denedim başıma gelenleri unutmak için. Ama olmadı, olmadı. Annen gayrimeşru ilişkisinden olan evladının çocuğunu senin kucağına koymuş Kemal.
Sana aşağıda da söyledim. Efe benim oğlum.
Bu da yetmemiş gibi Hasan'ı sizin malınıza, mülkünüze ortak etmeye çalışıyor. Bağlasalar durmazdım tabii. Şimdi siz soruyorsunuz, niye geldin diye. Anneme niye bu kadar öfkelisin diye. Onun bana bir borcu var. Benim de size borcum var. Benim evlatlarımla hiçbir meselem olmaz. Tamam, size karşı suçlu olduğumu biliyorum ben. Suçumu da biliyorum.
Sizinki ortaydı değil mi Ali Kemal Bey?
Kemal. Benim oğlumun adı Kemal.
Dedem de öyle söylüyor. Kemal. Sadece Kemal.
Ne konuştular duydun mu?
Hayır efendim.
Hayır ne? Duydun mu duymadın mı?
Duymadım.
Ali Kemal'le Murat'ın morali nasıl peki?
Bilmiyorum. Ama beyefendi bana Ali Kemal Bey'e sadece Kemal Bey diyeceksin dedi.
Tamam hadi sen git işine bak.
Kapıdan gireli ne kadar oldu? Bir saat falan değil mi? Sen ne ara her şeyi bilen adam oldun? Bizi bizden daha iyi tanıdığını nereden çıkarıyorsun ya? Ha? Nereden çıkarıyorsun?
Bak Kemal, o bir çocuk. Onun bir kabahati yok. Ama bu o adamın torunu olduğu gerçeğini değiştirmiyor.
Bence sen Efe'ye bu kadar bilenme. Sonuçta Efe bizim elimizde büyüdü.
Haklısın Murat. Yerden göğe kadar haklısın. Sen de onu bir yeğen olarak görmüşsün. Sevmişsin tabii. Ama size şunu da söyleyeyim. Kan çeker. Ona bu kadar bağlanmayın. Bir gün bütün emeklerinizi hiçe sayıp sizin de babasız kalmanıza neden olan o adamın oğlunun koltuğunun altına girer, gider.
Efe benim oğlum. Bu da benim meselem. Karışma.
Baba,
Efendim oğlum.
ben sana bir şey sormak istiyorum. Bu soracağım şey için lütfen beni affet. Ama sormazsam içim rahat etmeyecek. Sen annemizle o adamı uygunsuz bir şekilde mi gördün?
Murat. Yeter oğlum. Karıştırma şu meseleyi.
Haşa, haşa. Allah çarpar. Karımı uygunsuz bir biçimde görmedim. Ama onları yan yana görmek bile yetti bana. Neyse. Sizin konuşacaklarınız vardır. Ben sizi baş başa bırakayım.
Bana cehennem ettiğin bu köşk senin felaketin olacak Asiye. Üç çocuğunu da kaybedeceksin.